Selamünaleyküm arkadaşlar. Havvayla Örgü Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız iyi diyelim, iyi olalım. Eşim yine yoğun bakımda. Yine rahatsızlandı. Benim eşim ileri derece K O A hastası. Ciğerler çok kötü şu an. Hemen hemen dokuz gündür yoğun bakımda yine. Allah'ım bütün hastalara şifa versin inşallah. Ee, onun için hanımlar bugünlerde pek örgü öremiyorum. Örsem de bitiremediğim ya da anlatmaya fırsat bulamıyorum. Şöyle çiçeklerimi çekmek istedim. Şöyle bakın, şu menekşem görümcem verdi. Ben bir türlü zaten menekşe yetiştiremedim. O kadar çiçek yetiştirdim ama menekşeyi bir türlü yetiştiremedim. Bunu görümcem verdi. Bakalım inşallah olacak. Daha iki gün oldu bize geleli. Şöyle hanımlar bakın, şurada da kılıç çiçeğim var. Kılıç çiçeğimin yanına hanımlar şunu bakın şöyle göstereyim. Bu avokado çekirdeğini ektim. Şöyle toprağa gömdüm çekirdeğini. Avokado çıktı, büyüdü. Şöyle kocaman kocaman da yaprakları var. Bakalım sonuç ne olacak. Ee, oradan sonra çıkarıp da başka bir saksıya dalmak istemedim. Hani belki solar diye korktum. Bakalım sonuç ne olacak. Şöyle bakın, kocaman yaprakları var. Böyle ince bir dal üzerine uzadı, kocaman yaprak verdi. Şöyle gelelim, şurada şu çiçeğim var. Gerçekten bunun ismini bilmiyorum. Bunu da bana kız kardeşim almıştı. Çok da güzel gelişti, küçücüktü. Bakın burada böyle bu çiçeğim var. Bunu yeni ektim hanımlar. Galiba süt çiçeği diyorlar. Bunu yeni ektim. Burada yine şöyle kaktüsüm var. Burada bir tane yine bir kılıç ama farklı bir cins. Şurada bakın kadife çiçeğim var. Bu da böyle dediğim gibi hanımlar hastaneye git gel böyle koşturmalar yüzünden pek bakamadım bu sene çiçeklerime. Böyle bir buruş buruş oldu, bir solar gibi oldu ama inşallah solmaz. Şurada bir mum çiçeğim var. Şöyle küçücüktü ama büyüdü, büyüyor. Bakın şurada böyle bir kaktüsüm var. Bu kaktüsümü çok seviyorum. Küçücüktü bu da. Çok güzel büyüyor. Şöyle bakın. Evet. Şöyle gelelim. Şurada bir tane dikenler tacım solmuştu, çürümüştü. Hepsini budadım. Tekrardan yeniledi. Bakın şöyle çiçeğine. Çok güzel, çok tatlı çiçeği var. Ara ara e, çay döküyorum hanımlar. Suyunu da veriyorum, posasını da veriyorum. İnşallah düzelecekler. Allah kısmet ederse. Bakın burada solduğu için fidelerini ayırdım. Fideledim. İnşallah bunlar da olacaklar. Bakın bir tanesi çiçek açmış. Şöyle şurada bakın şöyle kurdale çiçeğim var.
Şurada bunun ismini bilmiyorum ama böyle uzayıp ağaç gibi oluyor hanımlar. Kafası tepesinde böyle şemsiye gibi oluyor. İsmini bilmiyorum. Ektim, tuttu. Bayağı da büyüdü, küçücüktü. Evet, şöyle gelelim. Burada zaten her zaman ara ara gösteriyordum çiçeklerimi. Aşk merdiveni var. Çok güzel bu da hanımlar. Bunu da çok seviyorum. Şurada bir tane orkidem var. Orkidem de benim değil arkadaşlar. Benim değildi yani, şimdi benim oldu. Şöyle arkadaşım taşındı gitti. Evi küçük, koyacak yer yokmuş. Bana verdi sağ olsun. Evet, şöyle şurada kocaman bir kılıcım var. Evet. Çok güzel bir kılıç. Bakın bayağı büyüdü. Bayağı bir uzadı. Şöyle şurada bunları çoğalttım hanımlar. Ee, Japon şemsiyesi gülüm var benim. Ondan çoğalttım. Tuttu. Çok da güzel. Şöyle. Şöyle gelelim. Bakın burada aynısı var. Kocaman buradaki sürekli çiçek veriyor. Çok güzel oldu bu da. Öyle arkadaşlar, çiçeklerimi göstereyim. Biraz muhabbet edeyim istedim. Dua eder, dua bekleriz. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları izlerseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.